Dünya için olumlama. Sevgili dünya, sen benim evimsin. Senin üzerinde rahatça yürüyor ve kendimi gerçekleştirme yolunda deneyimler yapıyorum. Bu yüzden sana teşekkür ediyorum. Bana bütün zenginliğini hiç durmadan veriyorsun. Suyunu, havanı, toprağını sunuyorsun bana. Üzerindeki hayvanları, bitkilerin zenginliğini. Sana teşekkür ediyorum. Sen ve ben kardeşiz. İkimiz de bu hale gelmeden önce türlü hallerden geçtik. Ben var olalı ne balçıklar kaya, ne kayalar balçık oldu. Sen var olalı ben ne acılardan ne sevinçlerden geçtim. Düştüm, kalktım. Durdum ve yürüdüm. Hep seninle birlikte, senin üzerinde. Sen güneşten aldığın enerjiyi ben uyurken bana geri veriyorsun. Ben hiç farkına varmadan. Ben de böyle can buluyor, güç topluyorum. Senin yeşilinden yiyor, senin yeşilinden soluk alıyorum. Üzerinde yaşayan hayvanlarla besleniyor, kuvvet buluyorum. Seni seviyorum dünya ve onurlandırıyorum.